Kaptan askerlerin orada patladı Hadi, hadi. hadi girelim onlar. Vallahi sabah kalktık, camları açtık. Bir duman geldi. Ağzımız şey yaptı yani, boğazımız yandı. Ondan sonra hemen dışarıya çıktık. Bu ya, yani. biz de bilmiyoruz ne olduğunu. Mide bulandısı, baş ağrısı. Yok Allah aşkına, bir de İlk başlardayken? İlk başlarda zaten boğaz yanmaz oldu. Hemen direkt dışarıya çıktık. Burnumuza bir yani. şey Korktunuz mu? Yok, biraz korktuk. allaa shukur ishaolmadi